E, gelinen noktada ne oldu da bugün e, Sayın Bahçeli'nin dilinden apoya özgürlük çağrısı, aponun e, meclise davet edilmesi çağrısı yapılır hale geldi? Açıkçası biz e, bırakın siyasetçi kimliğimizi, insan olarak da bunu algılamakta güçlük çekiyorum. Ben hattı zatında oy veren kendi tabanlarının da buna razı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü P K K'nın tabiri caizse güçsüzlüğünün ve zirve yaptığı bir dönemde, yani fiilen ve hukuken neredeyse lav edildiği bir dönemde siz bu açıklamayı apoya yaptırmak suretiyle P K K'ya ve Öcalan'a bir meşruiyet kazandırıyorsunuz. Oysa ki ateşkes hali devletin o ceberut yapısının hissettirmesi suretiyle onu yok sayacak bir noktaya getirdikten sonra örgütün çıkıp da bunu teslim olma arzusuyla ya da niyetiyle yapması gerekirken sanki bir toplumsal mutabakata ihtiyaç varmışçasına bir hava uyandırılıyor. Oysa ki P K K Kürtlerin temsilcisi falan değil.